Hepinize selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün iki tane Minecraft deneyi deneyeceğiz. Bir sini izliyoruz.
Wish we could turn back time to the good old days when our mama sang us to sleep, but now we're stressed out.
Bu ne la?
Wish we could turn back time to the good old days when our mama sang us to sleep, but now.
Başlayalım. İnşallah olur.
Da çıkabilir yani.
Oldu la. Şimdi bunları koyalım. Yanlış yere koydum amk. Allah'ım yarabbim ya. Şükür. Zor bir deney. Oldu lan oldu. Allah'ım gol. Sonunda doğru çıktı. İkinci deneye geçelim. Bu yalana benziyor. Olmaz gibi bu. Anani.
De varsa. E.
Ben buna inanmadım ama deneyelim. Başladı bizim mesai. Bismillahirrahmanirrahim. Oğlum inşallah yalan değildir be. Nasipte varsa. Hızlıca koy koy. Köşeleri unutmayalım. Olursa güzel olur. Haydi bakalım. Olmadı bu. Olmadı be. Yalansa da yalan amk. Olmuyor o. Arkadaşlar video yalan çıktı, bir doğru çıktı bir de yanlış. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Abone olup atmayı unutmayın ve bebe.